Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in karavandan yeni görüntülerini getirdik. Bize Bir Şey Olmaz çekimlerinden yeni set görüntüleri paylaştı. Mert Ramazan Demir'in görüntüleri büyük merak içerisinde izleniyor ve paylaşım gelir gelmez binlerce like, binlerce yorum alıyor. İşte sizler için sevilen oyuncumuzdan yepyeni görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.